Sen nasılmışsın çocukken?
Ben çok yaramazmışım çocukken. Çok yaramazmışım. Çok çok ağlarmışım.
Geç geç boş ver.
Bayağı kötü bir <laughs> çocukluk yani.
Ferhat sen çocukken ne yapıyordun? Düet yapıyor muydun yine yani o <laughs> düet işi var mıydı çocukken de yani?
Bir şey söyleyeyim mi? Senin o skecinden sonra düeti bıraktım yemin ediyorum. Yani bir skeç hazırladı. Bir senin bir de Ahmet Hakan'ın yazısı. Adımız düetisyene çıktı arkadaşlar. Düet uzmanı diye.
Ama o kadar çok herkes de düet yapıyordu ki skeç yaptık en sonunda Ferhat'la düet yapmayan tek insanı bulduk diye. Onun skeciydi yani.
Yemin ediyorum senden sonra düeti bıraktım. Ortalık düet yapanlarla dolu. Kaynıyor her taraf düet yapıyor yani.
Bak Ferhat Göçer deyince bir düet bir de kulaklık. O kulaklık olmadan olmuyor yani gerçekten.
Ha evet. Yemin ediyorum bak playback bile çalsa kulaklık olmadan ellerim titremeye başlıyor. Direkt şuraya yerleşmesi lazım bunun.
Bu arada Ömür Gedik'e de selam söyleyelim.
Evet, sevgiler.
Ömür'le de harika bir çalışma yaptık. Yakında internette izlersiniz. Sokak hayvanları ile ilgili güzel bir sosyal sorumluluk projesi var.
Evet, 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 evet.
Evet, başka sorun var mı Gizemciğim?
Bir tane daha ben soru sormak istiyorum.
Haydi bakalım.
Dur benim bir dakika, benim çocukluğumu anlatmadık. <laughs> Ya ben böyle bir şey görmedim. Direkt lafı soktu düet diye. Yani dur çocukluğumu ya Ömür Gedik'te. Çocuk, ha Gizem Hanım pardon.
Estağfurullah, ben lafı sokunca rahatladım ya.
Soktun lafı abi. Yani düet lafı tamam anladık.
Tamam özür dilerim. Anlat abi anlat çocuk.
Düetiz. Çocukluğum hayvanlarla geçti benim. Hala hayvanlarla geçiyor.
Evde zaten
Sürekli hayvanlarla.
Evde şu anda 25 tane kedileri var.
Üç köpek,
köpekler var.
Köpekler var.
Evrim sağ olsun geldi, gördü ya gözleriyle şahit oldu.
Gel. Evet. Ya Hachiko'dan ayrı bir Hachiko daha var evde.
Bir küçük hayvanat, bir açıka var. Hayvanlarla geçti. Sürekli devlet hastanesinde kuduz aşısı olmakla meşguldüm. O yüzden hekim olduğum söyleniyor. Ve bu konuda oradan bir rivayete göre <laughs>
<laughs> Bir rivayet.
Isırıla ısırıla diyorsun.
<laughs> doktorluğu orada sevmişim. Küçüklüğüm sürekli hayvanlarla geçti. Hayvan sevgisi müthiş. O yüzden de tam tencere yuvarlanmış. Yani gerçekten birbirimizi bulmuşuz.
Harika anneler babalar olsun, vicdanlı merhametli evlatlar yetiştirsin
Ve
Çok doğru, çok doğru.
inşallah gerçekten de.
Beyaz'a Ömür adına çok teşekkür ediyorum. Yakında, çok yakında müthiş bir projede emek verdi sağ olsun.
Estağfurullah.
Çok kısa sürede bir sürprizimiz olsun bu.
Evet.
Nefis bir canlandırma, harika bir animasyon, müthiş bir şey oldu yani. Ben izledim onu.
Evet, ben de merakla bekliyorum.
Gelecek. Çok yakında.
Zaten programda da göstereceğiz. Sana sormuyorum ama Gizem seni bekletiyorum. Seyircilerimizden gelen sorular var. Onlardan birkaç bir şey okuyayım. Hayaliniz var mı diye sormuştuk Beyaz Show'da. Hüra Miral, çalınan hayallerimi geri verebilir misiniz demiş. Boran Kuzum E-Devlet'ten soy ağacını kontrol ettirdi mi demişler.
Çok iyi ya.
Ay.
Neden?
Bakan var mı soy ağacına?
Kardeşim bakmış. Da o zaman yani hiç uymuyor çünkü...
Baktınız mı?
Ay denir miydi böyle?
Denmez.
Ben demedim ben öyle. Sen dedin.
Evet olabilir canım, niye yani?
<laughs> Hayır çünkü o zaman bütün babamın sülalesi yalancı olmuş oluyor. <laughs> Tutmuyor.
Yok. Bizimkiler bakmışlar.
Hayır.
Bizimkiler Konya Karaman'dan Urfa'ya göç etmişler. Onu sadece şey yapabildik.
Zaten 1830'lara 40'lara kadar inebiliyor herhalde değil mi?
Gidiyor evet.
Ben de bakacağım.
Sakarya Üniversitesi'nden gelmiş. Beyaz abi ile çorba bahsine 21 oynamak istiyoruz. İki tarafta saymaya başlar. 21 diyen oyunu kaybeder. Salondayım abi, beni bul. Kardeşim çorba içmek istiyorsan ısmarlayayım. Buralara... Onur Aygörer sormuş. Mira ile Boran'a öpüşme sahnelerinde bilerek yanlış yapıp tekrar öpüşüyorlar.
Oo.
Ya siz bu gece var ya, siz, ahiret gecesi sizin bu
Aa.
Geçtim.
gece çocuklar.
Bunu geçtim ama dansı geçmedim. Dans ettireceğim yani. Evet. Ferhat abi, Erzurum İstanbul arası yolculuk yapsan 18 saat olduğunu bile bile otobüsle Beyaz Show'a gelir miydin?
Gittim. Gittim Erzurum Sivas'ta büyük bir trafik kazası tehlikesi de atlattık. O bizim Anadolu turnesi zamanında Erzurum'dan Sivas'a geçiş yolumuzda gerçekten sarp yollar ama Erzurum hayatımın gördüğüm en güzel, en güzel insanların olduğu memleket gerçekten. Nasıl misafirperverler yani, böyle ağırlandık, böyle bir şey yok yani.
Harika. Ben de şimdi yakında bu Kars Express çok meşhur oldu biliyorsunuz. Giden var mı Kars Express ile? Var, evet. Merak ediyorum yani de bakalım. Suzan Öngider sormuş. Aynı askıya iki gömlek arasında da pantolon astığınız oluyor mu? Yoksa hepsini ayrı askıya mı asıyor ünlüler demiş. Allah Allah.
<laughs> O nasıl bir soru?
<laughs> Mertcan'dan Boran Kuzum'un kendisine has kız tavlama taktiği var mı?
Aha.
Yo.
Evet.
Kendim az.
Adamın ihtiyacı yok yani.
Yok.
Estağfurullah.
Evet, taktiğe ihtiyacı yok diyor.
Tatkiye ihtiyacı.
Elçin sormuş. Boran Kuzum Miray Daner sevgili mi? Değilse Boran Kuzum benimle evlenir mi? Boran Kuzum'dan hoşlanıyorum. En sonunda da böyle bitirmiş. Yani artık hani bu...
Çok teşekkür ederim.
Ferhat Bey, günümüz şarkıcılarında göz önünde bulundurarak soruyor. İleride benim yerime geçer dediğiniz şarkıcı var mı? Dilan Berga.
Benim yerime geçer dediğim yok ama yani hala da öyle. Yıldız Parlayan çok önemli bir sanat. Ben Buray hayranıyım. Gerçekten 10 numara
Ay evet.
Buray.
müthiş bir çocuk.
Avustralyalı, Kıbrıslı olan.
Avustralyalı. Avustralya'da keşfettik zaten. Buray 10 numara Yıldızı Parlayan müthiş bir çocuk.
Çok da beyefendi. Çok saygılı.
O kadar tatlı bir çocuk ki.
Ya ben de mesela şeyi merak ediyorum nerede diye, Ümit Sayın'ı.
Ha.
Çok severim Ümit Sayın. Dinler misiniz Ümit Sayın? Ya çok acayip bir adam mesela yok ortalıkta. Bence o adamın çıkıp bir şey yapıyor olması lazım yani. Efendim? Akşam program alıyor. Ha ama yani ekranda görmüyoruz.
E Tarkan'a şarkı vermedi mi zaten? Şarkı yapıyor ya.
O 25 sene önceydi. <laughs>
Yok be. Öyle mi? 25 sene.
Ferhat abi, Karaburun'da denizde taş sektirirken yanlışlıkla taşı Ferhat Göçer'in kızın kafasına atmıştık.
25 sene önce.
Hatırlıyor musun demiş.
Aa.
Kızının Yalan.
Yalan. Yok öyle bir şey. Kim yazdı? Çık ortaya. Çık ortaya. Süzme yalan yani böyle bir şey.
Ünlülerin evinde de üçlü priz oluyor mu?
30 tane.
Çünkü dizilerde falan hiç kablo görmüyoruz demişler. Evet. Boran Kuzum içlik giyiyor mu?
Çok. O üniformanın içinde neler giyiyorum.
Giyiyor musun? Vallahi de.
Evet.
O üniformanın içinde var mı?
Çok.
Zaten o dönemde de oluyor. Sıkıntı yok yani. Peki. Miray Daner ve Boran Kuzum birbirlerinin telefonlarına ne diye kayıtlılar?
Miray Daner.
Boran Kuzum diye kayıtlı.
Boran Kuzum diye kayıtlı. Efendim? Aslında çok bakmak isterim de. Sorun Boran Kuzum'a gerçek hayatta Leon gibi hanımcı mı? WhatsApp'tan gelen mesaja mavi tik yapmak istemediklerinde Wi-Fi'yi kapatıp mı okuyorlar? Bu nasıl işler bunlar? Yani neler oluyor yani gerçekten?
Ben de ama vallahi bile. Bir daha.
Sen böyle bir şey yapıyor musun mesela? Mavi tik belli olmasın diye Wi-Fi'yi kapatıp mı bakılıyormuş? Öyle mi oluyor? Wi-Fi'yi kapatınca
Mavi tiki kapatın.
Aa.
Ben açmıyorum. Yani. Ne uğraşıyorsun Wi-Fi'de?
Evet ya.
Teşekkür ederim. <laughs>
süpermiş. Çok güzel bir şey sormuşlar. Boran Kuzum ben kızım demiş. Evet öyle yazmışlar.
Ha, espri. Ay ay.
Anla be bu.
Boran kuzum, ben kuzum.
Haberlerde Miray ve Boran'ın hiçbir etkinliğe katılmadığı söyleniyordu. Beyaz Show'a gelmelerinin sebebi acaba ne? Aysu Gangal. Neden geldiniz Beyaz Show'a? Boran programdayız.
Öyle bir şeyi... Hayır bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Beyaz Show'dayız. Hatırlatayım yani arada bir.
Bir şey mi reddetmişiz? Öyle mi söylüyorlar?
Hayır hayır. Etkinliklere fazla katılmıyoruz demişsiniz de.
Ama dönem içinde oynadığımız için çok fazla ekranda gözükmememiz işimiz açısından daha doğru diye düşünüyorum ben.
Ha. Evet.
Süpersin.
Ama tabii ki Beyaz Show'a katılmasak olmazdı yani.
Ben Boran'a çok teşekkür ederim. Boran'a kuliste ne söyledim? Anlat seyircilere ne dedim sana? Bugüne kadar sizi çağırmama sebebimi.
Evet. Beyazıt Bey kendisi de çok saygı duyduğunu, sevdiği işleri izlediği zaman bunların çabuk tüketilmemesi gerektiğini söyledi. Ben de çok teşekkür ederim bu ince düşüncenizden dolayı size.
Estağfurullah. Özellikle dönem dizilerini bazen çağırmamaya gayret ediyoruz. O dönemin şeyi bozulmasın diye.
Evet.
Gerçekten. Yani ama biz de programın artık yavaş yavaş son dönemlerine, bu sene için son dönemlerine girdiğimiz için yani çok da seveniniz var, hayranınız var.
Evet.
Bütün bu ekip burada görmek istedik. Efendim devam edeceğiz programımıza. Gizemciğim teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Aa, hala.
Gizem hala telefon. Aa.
Onları bıraksan sabaha kadar oturuyorlar telefonuma. Haberler var orada da böyle bekliyor. Haberleri de seyredip bekliyor. Bir sonraki haftaya kadar bekliyor orada yani.
Alem ya.
Annelere babalara herkese selamlar Gizem.
Aleyküm selam. Öpüyorum hepinizi.
Sağ olasın. Kapatmıyor da bak enteresan. Evet. Arkadaşlar bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra Beyaz Show kaldığımız yerden devam edecek.
7 İklim Yayınları'nın sunduğu Beyaz Show devam edecek. 7 İklim Yayınları'nın sunduğu Beyaz Show devam ediyor.
Az evvel bana yazdığın son mektubu okudum yeniden. Üstünden 2 ay geçmiş. İçerideyken ne vakit ümitsizliğe düşsem satır satır ezberlediğim mektupların nefesi oldu bana. Çıktığımda senden gelen yeni satırların beni karşılayacağı hayaliyle yaşadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.